Yavrucumlar, toplanın, ne yapıyoruz? Başka işimiz yokmuş gibi saç keseceğiz. Daha yeni uyandım. Benden çok bir şey beklemeyin. Bu saçları düzeltmemiz lazım. I feel like it's too early to do this shit, but here we are. Ne halt ettim bilmiyorum. En son göreceğiz. Gözlüklerimi de takamam çünkü saç kesiyorum. Ben galiba bunları çok kesiyorum. Ben bunu ne kadar doğru yapıyorum onu da bilmiyorum. Sonucun güzelliği tartışılır sanırım. Ay bilmiyorum ya, sabah sabah ne halt dedim ben. <laughs> Bunları iyi mi ettik? Bence etmedik. <laughs> Oh my god. O kadar da kısa kesmişim ki bunlar uzama. Yapmayacağım bir daha böyle bir halt. Sabahları ne yapın beni biliyor musunuz? Sabahları beni yatağa böyle bağlayın, bir şey yapın. Ben benim elim böyle şeylere gitmesin. Ya artık yedik bir halt. Live with it, okay? Bye. Gerçekten o kadar kötü değil ya. Değil mi? Kötü yorum yazmasın. Çok güzel olmuş diye, çok iyi olmuş diye, çok iyi yapmışsın de. Ne olur. <laughs>